Ben Muazzez Torun, Adana doğumlu.
Hı hı. Ee, yaşın kaç?
Ee, elli altı doğumluyum.
Emeklisin.
Emekliyim.
Hı hı.
Yok vallahi.
Hmm.
Keşke dördüncüyü olsaydı.
Çok zormuş, çok.
Hı hı.
Keşke dördüncü geldi de oluvereydim. Hiç bilemem dışarı çık.
Neden olmadı?
Dışarı çıkmayayım dedim, kimsem yok dedim.
Hı hı.
Hiç bilemedim, bilseydim keşke.
Peki eksik aşılı olan insanlar, vatandaşlar aşılarını tam yaptırmalı mı?
Hiç durmasınlar. Hiç, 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 hiç saniye. Hayda gitsinler, yaptırsınlar.
Hı hı. Sen şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Çok şükür. Allah'ım çok şükür.
İyisin. Hı hı.
İnşallah bu da
Çıkacaksın inşallah. Hı hı.
öyleymiş.
Hı hı.
Çünkü o günleri hatırlıyorum ben. Gittim aşımı yaptırdım. Rahatım, iyi. Gittim randevu aldım, ikinciyi yaptırdım. Çok şükür yine iyiyim. Üçüncüyü yaptırdım dedim. Dörtte bitiyor. Hani şeye bakıldı. Televizyonda Cumhurbaşkanımız sevindim dedim, dışarıda çıktı. Keşke gidip yaptıraydım.
Keşke dördüncüyü de yaptırsaydım.
Eyvallah, keşke o gün gittireydim. Bilemedim ki.
Vatandaşlar aşılarını olsunlar. Yaptırmayanlar aşılarını değil mi?
Diyorum ya, koşsunlar. Sırayı koşsunlar. Yemesinler, içmesinler, gitsinler.
Aşılarını yaptırsınlar.
Aşılarını yaptırsınlar.
Biz bir iki güne seni taburcu etmeyi düşünüyoruz. İnşallah.
Hepinizi öpeceğim.
Ee, ama bu noktaya aşılar sayesinde geldin.
E tabii.
Bizim, bizim uğraşımız da var. Amenna.
Tabii.
O üç doz aşın olmasaydı bu noktada olamazdın, açık söylüyorum.
Diyorum ya işte bir eşeklik yap.
Ee, yani eksik, daha senden daha da eksik yaptıranlar var ama onlar konuşacak durumda bile değil.
Allah
Geçmiş olsun.
Hı hı. Çok yakın değil.
Burada şu an aktif olarak bizim dokuz yatağımız mevcut. Burası hastanede özellikle izole edilmesi gereken hastaları, COVID hastalarını koyduğumuz, tedavilerini yürüttüğümüz bir kat. Bu yataklardan hepsi dolu. Uzun bir süredir, yaklaşık üç dört haftadır bu şekilde devam ediyoruz. Öncesinde nispeten bir rahatlama vardı ama Özellikle kış aylarının da başlamasıyla beraber bu yeni varyantların da ortaya çıkmasıyla e, ne yazık ki yataklar dolmaya başladı.
Hocam peki aşının etkisinden konuşacak olursak az önce bir çekim de yaptık. Hatta iki çekim yaptık. Bir genç hastamız var ama eksik aşılı fakat durumu ağır gördük. Fakat bir de üç üç aşısını olmuş, dördüncü doz aşısını olmamış fakat burada bizimle röportaj veren bir teyzemiz vardı. Siz bunları kıyaslarsanız aşılama ile ilgili neler söylersiniz?
E, bir hekim olarak her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Aşı hayat kurtarır. E, ikincisi benim eklemek istediğim ve bu süreçte gözlemlediğim husus şudur. Eğer aşılarını tam yaptırdıysa bireyler, çok bulaşıcı dediğimiz varyantlara e, yakalanmış bile olsalar bu hastalığı hafif geçiriyorlar. Ağır geçirmiyorlar. Biraz önce de zaten kendi gözlerinizle sürecin nasıl ilerlediğini, aşılanmış hastalarda sürecin daha iyi olduğunu, fakat aşısını eksik yaptırmış hastalarda bu sürecin daha e, çetrefilli bir noktaya ulaştığını kendiniz de gördünüz. Eksik aşı yaptırırsanız e, hem kendinizi hem de çevrenizde sevdiğiniz insanların hayatını riske atmış olursunuz. Hekim olarak benim söyleyebileceğim, kendi insanlarımıza iletmek istediğim mesaj budur. E, aşı hayat kurtarır.
Peki hocam son olarak şunun kıyasını istiyoruz tekrardan sizden. yetmiş bir yaşındaki teyze e, bizimle az önce röportaj yaptı, konuştu. Fakat yirmi beş yaşındaki genç hasta, otuz yaşındaki genç hasta bir doz aşılıydı galiba. E, tam konuşamamış, makineye bağlanmıştı. Bunu kıyaslarsanız ve hasta bilgilerini sizden alacak olursak neler söylersiniz?
Biraz önce baktığımız teyzenin akciğerinde e, kistik diye, e, diyebileceğimiz oluşumlar var. Biz e, tomografide de bunu gördüğümüzde tespit ettik. Buna rağmen akciğerinde kist olmasına rağmen, yani akciğerin belli bir yüzdesini kullanamamasına rağmen üç tane Sinovac aşısı vurdurduğu için bu teyzem nispeten bu süreci daha hafif geçiriyor. Biz bunu gözümüzle görüyoruz. Fakat e, genç hasta bile olsanız, aşınızı eksik yaptırırsanız, birde ikide kalırsanız, üçte dörtte devletin size tanımladığı aşılara riayet etmezseniz, ki bu bence çok kıymetli bir uygulama, çok değerli bir uygulama, e, bu hastalıktan e, daha kötü bir şekilde etkilenme riskine haizsiniz. Ne yazık ki şu anki yoğun bakımlarda aşı yaptırmayanlar ya da aşısını eksik yaptıranların bulunduğunu ifade etmek isterim.